Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bedava nasıl premium sandık alınır onu göstereceğim. Arkadaşlar hani burada etkinlikler var ya, etkinlik kısmı şurada gördüğünüz gibi. Şu West Tracer Bat hazinesi yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Çok basit zaten. Arkadaşlar şurada gördüğünüz lamba var ya, lamba. Şu basıyoruz ve premium geliyor böyle arkadaşlar. Çok basitti. Arkadaşlar videomuz böyle. Arkadaşlar sizin sayenizde 100 abone olduk. Teşekkürler. Hedef 200 abone. Seviyorsunuz, abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.